Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. S and P üzerinden trend çizimini anlatmaya çalışalım. Bu arada S and P'nin de yorumunu yapmaya devam edelim. Yapısal analiz anlamında bizi ne bekler? W hedefinin görüldüğü dikkatinizden kaçmamıştır diye tahmin ediyorum. İlk dikkatimizi çeken şey şu. Bakın dikkat ettiyseniz düşen piyasada yüzde yüz görülmesi gereken yeri gördü S and P ve onaya da geldi. Bugün gün içerisinde onaya geleceğinden bahsetmiştik. Onaya da geldi. Şimdi yükselen trendin üstünde kalma çabası içerisinde saatliklerde dikkat ettiyseniz o trendin üstüne de attı. Ama biz yeni oluşturduğu haliyle bir trend çalışması yapmamız lazım ki S and P'nin nasıl bir hal aldığını izleyelim. Şöyle bir hat çizeceğiz. Bakalım. Evet. Takip edeceğimiz trend bu. Ama şu anda oluşturduğu yapıyı da çizersek S and P'nin bir kama görüntüsü içerisinde hareket ettiği görülüyor. Bakalım bu kamayı yukarı mı aşağı mı kıracak? Ben tabii beklenti olarak bu görüntüyü yukarı doğru kırıp şuradaki trendine benzer bir trend şöyle yapalım. Daha net olsun. Şu şekilde. Yani şu trendi takip edeceğini tahmin ediyorum. Bakalım tabii bunu bu trendi takip edecek mi? Kama mı olacak? Bu mu olacak? Bunu göreceğiz. Tabii benim kendi fikrim var. Belli bir stratejim var S and P ile ilgili. Onu ben söylemeyeyim bu sefer. Onu size bırakayım. Trendleri çizdik nasılsa. Bundan sonraki hareketini yapısal analiz olarak siz ta-, kendiniz tahmin edin. Nasıl bir hareket izler diye. Şimdiye kadar hep biz söyledik. E, şu şekilde hareket eder, bu şekilde devam eder diye. Ama bundan sonraki süreci biz size bırakalım. Neyle karşılaşır, hangi fiyat hareketleriyle S and P yoluna devam eder. Böylece çizmiş olduk. Bu takibatı, bu hareketi size bırakalım. Siz kendi kaleminizle S and P'nin grafiğini çizin diyelim. Peki bunun dışında ne görürüz? Bizim piyasamızdaki kapanış biraz sert oldu ama, e, yani şu an için bozulan bir şey olduğunu düşünmüyorum. Sadece iki saatlik, son iki saatlik bir geri çekilme oldu. Yani normal, yani bu hareketleri de normal değerlendirmek lazım. Yeni bir düşen trend, e, oluşturmuş değil. Zaten bu tip hareketlerde böyle sert bir düşüş hemen, yani uzun vadede daha doğrusu şu kadar saat devam eden bir piyasa hemen öyle iki saatle bozulacak hali yok. Dikkatlice izlenir. Gerektiğinde stop olunur. Yani bu, bu da bizim piyasayla ilgili benim değerlendirmem. Bazen Dow Jones soruyor arkadaşlar. Dow Jones'un yapısı ne diye. Dow Jones'un yapısı işte görülüyor arkadaşlar. Yani şuradaki yapı Dow Jones'a tekrar edilecek. Bak o geçenki A B C şeklindeki sert düşüşten sonra Dow Jones en azından onay mahiyetinde yukarıya doğru, bunu çizdik aslında, çizmeyecektik ama yukarıya doğru bir atak içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Ons altın soruluyor. bin dokuz yüzün üstüne attı. Ons altın bin dokuz yüz on beş bölgesine kadar bir çıkış yakaladı. Çizdiğimiz hat bu arkadaşlar. İşte bizim onay mahiyetinde gitmesini beklediğimiz hat ağır ağır da olsa bu rakamsal olarak bin dokuz yüz otuz ki biz bunu bin sekiz yüz ellide de söyledik. iki üç kere bin sekiz yüz ellide yaptı bu hareketleri söyledik, nereye kadar gidebilir diye. bin dokuz yüz otuz bölgesi düşen hat. Onu şöyle çizeyim. Bakın şöyle daraltırsam zaten aslında çiziliymiş ama gene de biz bu, buradan bir hat oluşturalım. Şuna benzer bir hat oluşturduk. Bu hat içerisinde bir kamaya benzer görüntü içerisinde hareket ettiğini söyleyelim. Hareket bu. Yani şuradaki düşene vurup ondan sonra hareketini aşağı doğru çevirecektir. bin dokuz yüz otuz. Maksimum hedef ne olur derseniz şu düştüğü nokta hedeflenir bin dokuz yüz elli diye. Ons'la alakalı da böyle bir yorum yapalım. Dolar endeksini soruyor bazı arkadaşlar. Ona bakalım. Dolar endeksi tekrar yönünü aşağı çevirdi. S and P düzelmeye başlayınca aşağı çevirdi dolar endeksi. Bundan sonraki süreçte S and P'nin ben yine pozitif olacağını düşündüğümden dolar endeksinin aşağı doğru yönelmesine devam edeceğini, fakat ondan sonraki süreçte bir kez daha, çünkü tek bir atakla yetinmez, bir kez daha atak yapacağını düşünüyorum. Dax grafiğine bakalım. DAX'ta en sonki analizimizden farklı olarak şu dikkatimizden kaçmış arkadaşlar. Bakın şu yapı tam bir sat yapısıymış. Şu yapı. Negatif bir yapı yani. Bu negatif yapı bizim gözümüzden kaçmış. Biz DAX'ta buna benzer bir hareket, ondan sonra geri sayımı başlatacağımızı ifade etmiştik ama şuradaki yapı daha önce aslında analiz etmiştim ama Daha sonraki analizimizde bu benim gözümden kaçmış. Dolayısıyla yani biz o yapıyı okumada yanıldığımızı ifade edelim. Ben onu açık yüreklilikle söyleyeyim. DAX'taki bu kırılımın bu sertliği, gerçi üçgen formasyonuydu. Yani ben yukarı doğru kırılmasını beklerdim. Neticede üçgen formasyonları iki yöne de kırılabiliyor ama benim tabii yapıda esasında dikkatimi çeken şey şuydu. DAX'la ilgili negatif olduğumu söylemiştim ama şunu nasıl atladım? İlkinde ben bunu daha önceki analizlerimde koydum DAX'tan alakalı ama son analizde bunu atlamışım ben. Ki bunu görmüş olsaydım o zaman DAX'taki şu hareketi yakalardım. E, bu üçgenin yukarı değil aşağı doğru kırılımının gerçekleşmesi gerektiğini ifade ederdim. Burada DAX'taki o yapıyı göremediğimi, daha doğrusu önce gördüğümü, daha sonraki günlerde birkaç hafta sonra o yapıyı unuttuğumu ve sonraki bakışımda da görmediğimi fark ettim. Yani demek ki not almak falan lazım. Ya da sık analiz etmek lazım. Burada da Nikkei'de de veya şu an için e, görüntünün çok iyi olmadığını söyleyeyim. Orası da aynı şekilde negatif bir e, görüntü içerisinde hareket ediyor Nikkei'de. Yine şöyle yapacağız. Brent'e bakayım. Brent petrolde bakın düşen hat içerisinde hareketine devam ediyor. Şu hatta değeceğini biz ifade etmiştik. Brent'te sert satışlar tabi geldi. Bakın piyasa şu şekilde bir yorgunluk emaresi var. Yüksek ihtimalle yani ataktan önce şöyle bir daha detay bakayım, kimse yanlış bir şey olmasın. Tabii yani genelde A B C şeklinde olur. Yani yeni biraz daha dibe doğru yönelmesi beklenir normal koşullarda. Yatırım tavsiyesi olmadan söyleyeceğim şey şu. Şuradaki kamayı kırdıktan sonra bir trend oluşturma çabası içerisinde şu alttaki trend kırılır kırılmaz aşağı doğru C dalgası için gelecektir ama kırılmazsa o zaman W yapma ihtimali söz konusu olur. Yani piyasa iki yönlü şey an için oradan destek bulmuş, tutunmuş görünüyor. Şuradaki hattı düşündüğünüzde eğer ki burası kırılmazsa W yapıp şuradaki değmediği noktaya değecektir. Ama burası kırılırsa kesin stop olmak lazım. Çünkü C'nin minimum burasıya kadar gitmesi beklenir C dalgasının. Bunu da o şekilde ifade etmiş olalım. Başka Euro dolara bakalım. Euro dolar tabi dolar endeksindeki geri çekilmeye bağlı olarak pozitif seyrine devam ediyor. Buradaki de görüntü kısa vadede şöyle bakın bir realizasyonu gösteriyordu. Süper trendde stop ettirdiler. Şimdi hedef bölgesi tekrar bir on sekiz seksen iki, bir on dokuz seviyesi. Üstteki süper trend noktasını hedef almış. Ama yapı henüz burada kısa vadede saatlik, günlük bu grafik günlükte henüz yapı bu vaziyette benim yapısal analiz anlamında süper trendin üstüne geçmediği için güçlü al pozisyonuna girmemiş. Onu belirtelim.
Yine de tabii ki tepkisel anlamda yukarıları hedefliyor. Buradan şöyle aşağı doğru iniyorum. Tüm piyasaların gümüşe bakalım. Gümüşte bir toparlanma oldu altınla beraber. Şuradaki sert satış hakikaten biz yirmi dörde kadar beklemiştik ama sert bir satış oldu. Yani ben şurada tutunur demiştim. Orada tutunmak yerine bakın şu anda aslında burayı hedefliyor. Yani yirmi bölgesini hedefliyor. A B C şeklinde bir düzeltme gelebilir. C'de de yirmi ama ben oraya kadar gelecek olursa eğer alım fırsatı olarak değerlendireceğim gümüşü. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil. Genel olarak dediğim gibi ne görünüyor onu söylemeye çalışıyorum. Açık yüreklilikle onu belirtmeye çalışıyorum. Tekrar şöyle bir daha bakayım. Evet arkadaşlar, yani genel anlamda piyasaların durumu bu. Yani piyasalara, yani bütün piyasalara bakıldığında, işte yapısal anlamda bakıldığında desenler, grafikler zaten birbirinin aynı ve birbirinin benzeri şekilde çalışıyor. O konuda bir tane grafiği tam manasıyla doğru şekilde yorumluyorsak aynı benzer yapıları diğerlerinde de görmek mümkün, onu belirteyim. Peki sözü de gecenin bu saatinde uzatmayayım. Herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil, genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.